Dün altın çıkan arkadaşımız Ünye'nin tanınan ve sevilen değerli kuaförü Ekol Kuaför'ün sahibi Fatih Memiş kardeşime çıktı dün. Bu kampanyamız 25 Aralık'a kadar yine de devam ediyor. Her gün bir gram dağıtmaya devam ediyoruz. Fatih kardeşimizi bu arada tebrik ediyorum. Şanslı kişi olduğu için. Bundan sonraki kampanyamızsa 25 Aralık'tan sonra Askıda Simit Vardır kampanyası başlatacağım. Çünkü çocuklar geçerken hep simit istiyor. Annede para var mı yok mu bilmiyorlar. O yüzden hayırseverler askıya bir simit bırakıp o çocuklara dağıtmayı düşünüyorum. Bundan sonraki hedefim budur. Güzel, gayet güzel. İnsanlarda bir heyecan, bir umut. Bir şekilde alıyorlar yani heyecanla, umutla. Farklı bir duygu yani. Fatih kardeşimiz de hani şaşırdı. 4 simit aldı kendisi. İnanmadı bana. Güldü. Dedim kardeşim hani çıkacak dedim yani bir dene şansını. Isırdığı gibi onun da dişine geldi. Şans. Yani şans diyelim Yücel Bey kardeşim.
Tuncay kardeşimde çekiliş olduğunu duydum. Simit aldım 4 tane. İçinden gram altın çıktı. Ona çok teşekkür ediyorum. Çıkmaz demeyin, şansınızı deneyin.